Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özlem öğretmeniniz. Bugün sizlerle birim kesirleri karşılaştırmayı ve birim kesirleri büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralamayı öğreneceğiz. O zaman başlayalım çocuklar. Önce bir hatırlatma yapalım. Bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren ifadeye ne denirdi çocuklar? Evet, hemen boşluğumuzu dolduruyoruz. Bir bütünün parçalarından birini ya da birkaçını gösteren ifadeye biz kesir diyoruz. Peki, bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesre ne diyorduk? Bir tanesini gösteren kesre de, evet çocuklar, birim kesir diyoruz. Birim kesir neydi hatırlayalım. Payı bir olan kesirdi değil mi? Payı bir olan basit kesirler birim kesirlerdi. Mesela çocuklar buradaki elmamıza bakıyorum. Elma iki parçaya bölünmüş. Bu bir parçası. Çünkü nedir bu? İki parçaya bölündü. Bir parçası. Bu bir parçası birim kesirdir. Yine buradaki pizzamızı dört parçaya böldük ve bir parçası burada yine birim kesir olarak gösteriliyor. Unutmayın çocuklar, pay bir olacak birim kesirlerde. Şimdi buradaki kesirlere bakalım. Hem birim kesir olarak hem de kesir olarak ifade edelim. Buradaki şeklimiz, bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? Çünkü kaç eş parçaya bölündüyse bu bize paydayı gösterecek biliyorsunuz. Evet, on iki. Önce kesrimizi yazalım. on iki parçaya bölünmüş. Peki kaç parçası boyanmış? Sayıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pay altı. Evet çocuklar, bu kesrimiz altı bölü on iki ya da on ikide altı olarak ifade ediyoruz. Peki bu kesrin birim kesri ne oluyor? Birim kesri de bu parçalardan sadece bir tanesi demek. Yani payda on iki, pay bir. Bu da çocuklar birim kesirdir. Tamam mı? Sadece bir parçasını alıyoruz. Diğer kesrimize bakıyorum. Çocuklar burada gördüğümüz gibi bir bileşik kesir var. Çünkü bir bütünden büyük bir kesir görüyoruz. Bir bütün kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş ve biz paydamıza dört yazıyoruz. Paya kaç yazacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çocuklar altı parçası boyandığı için e, payımız da altı. Gördüğünüz gibi bu bir bileşik kesir.
Peki bunun birim kesri nedir? Yine birim kesir çocuklar sadece bir parçasını gösterir. Yani paydam yine dört değişmez. Pay bir. İşte bu da birim kesirdir. Böyle bir hatırlatma yaptıktan sonra çocuklar birim kesirleri nasıl sıralıyoruz? Gelin ona bakalım. Şimdi çocuklar burada iki tane simit görüyoruz. Birinci şekilde simitim iki parçaya bölünmüş. İkinci şekilde simitim dört parçaya bölünmüş. Yani şöyle düşünelim. Birinci şekilde simitimi iki kişiyle paylaşıyorum. İkinci şekilde ise simitimi dört kişiyle paylaşıyorum. Hangisinde bana daha çok simit düşer ya da hangisinde bana daha az simit düşer? E tabii çocuklar siz de diyorsunuz ki öğretmenim iki kişiyle paylaştığımda bana daha fazla simit düşer. Doğru söylüyorsunuz. Burada çocuklar pay iki, pardon çocuklar payda iki, çünkü ikiye bölünmüş bir parçası düşüyor. Burada ise çocuklar simit dörde bölünmüş ve bana bir parçası düşüyor. Bakın birinde ikiye, ikiye bölündü bir parçası, birinde dörde bölündü bir parçası. Eğer fark ettiysek ne kadar çok e, fazla bölünürse, yani payda ne kadar çok artarsa benim payıma düşen o kadar azalacaktır. Önemli çocuklar, e, bunu lütfen e, dikkatli dinleyin. Eğer paydam büyürse, yani payda artarsa o zaman payıma düşen azalacaktır. Bakın burada payda iki, yani iki kişiyle paylaştım. Bana bu kadar simit düştü. dört kişiyle paylaştım. Bakın çocuklar, bana çeyrek simit düştü. Daha az düştü. O zaman diyorum ki payda, paydası büyük olan birim kesrin değeri küçüktür. Payda büyüdükçe değer küçülür çocuklar. Şimdi bu bilgiden yararlanarak hem de şekil üzerinde size bunu daha net bir şekilde açıklayacağım. Evet, şimdi bir bölü altı ve bir bölü on birim kesirlerimiz var ve biz bunu model üzerinde göstereceğim size hangisinin büyük hangisinin küçük olduğuna birlikte karar vereceğiz. Ama eminim ki siz ekranlarınızın başında zaten bunun cevabını söylediniz ama model üzerinde bir göstermek istiyorum. Şimdi çocuklar birinci olarak bir bölü altı kesrini eşit bir şekilde bölmeye çalışıyorum. Şöyle çocuklar, biliyorsunuz kesirlerde eşit bölmek önemli. Diğerini de çocuklar on parçaya böleceğiz.
Birazcık e, hatalar olabilir. Ama sizler çocuklar daha dikkatli bölün, oldu mu? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altıda bir kesri, bu da onda bir kesri. Bunun çocuklar bir parçasını tarıyorum. Bunun da bir parçasını tarıyorum. Evet, siz de fark ettiniz herhalde. altıda bir olan kesrin bakın bir parçası ile onda bir olan kesrin bir parçasını düşündüğümüzde hangisi daha büyük? Değil mi? altıda bir olan kesir sayısı daha büyük. O zaman çocuklar biz bunu sembol kullanarak şu şekilde ifade ediyorum. bir bölü altı büyüktür bir bölü on kesrinden diyorum. Ya da tam tersine şöyle bir bölü on kesri küçüktür bir bölü altı kesrinden diyorum. Çünkü burada bakın bir bütün on parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış, diğerinde altı parçaya bölünmüş ve bir parçası alınmış. Dolayısıyla tabii ki altı parçaya bölünen daha büyük olacaktır. Şimdi sayı doğrusu üzerinde yine başka iki kesrimizi karşılaştıralım. Hem de sayı doğrusunu da hatırlamış olalım. Çocuklar kesirleri sayı doğrusunda sıralamayla ilgili bir video çekmiştik. Eğer izlemediyseniz de o videoyu mutlaka izleyin. bir bölü üç kesrini önce çocuklar sayı doğrusunda gösteriyorum. Ne yapıyorduk çocuklar? Bu bir basit kesir olduğu için sıfır ile bir arasında yapmamız yeterliydi. Yani sıfır ile bir arasını bir bütünden küçük olduğu için üç eşit parçaya bölüyorum. Ve birinci parçası yani şurası çocuklar. Şöyle burayı evet renkli bir kalemle işaretleyelim. Burası bir bölü üç kesrinin olduğu yeri gösteriyor bana. Şimdi diğer kesrimi yani bir bölü dokuz kesrimi sayı doğrusunda gösteriyorum. Evet, sıfır ile bir arasında dokuz eş parçaya böleceğim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet çocuklar, dokuz eş parçaya böldüm ve birinci parçası bir bölü dokuz kesrinin olduğu yer, yani çocuklar şurası. Şimdi baktığımda bu kesir sayılarında bire uzaklıklarına bakıyorum. Bakın. bir bölü üç kesri ve bir bölü dokuz kesrinin bir sayısına uzaklıkları, bir bütün uzaklığı. Hangisi daha uzakta kalıyor? bir bölü dokuz değil mi? Çünkü bir bölü dokuz sayısı bir bölü üç sayısından küçük. Birisi dokuz parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Diğerinde üç parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Şöyle düşünmeyin sakın çocuklar, büyüdükçe e, sayının büyüyeceğini düşünmeyin. Burada tam tersi, payda büyüdükçe çocuklar değeri küçülüyor. O zaman bunu da sembol olarak nasıl göstereceğim sembolle? bir bölü üç kesri büyüktür bir bölü dokuz kesrinden. Ya da ne yazıyorum? bir bölü dokuz kesri küçüktür bir bölü üç kesrinden şeklinde bunu da ifade etmiş oluyoruz. Ve geçelim çocuklar bir diğer soru. Evet, şimdi de burada e, gördüğümüz gibi dört tane kesir sayımız var ve biz bunu küçükten büyüğe doğru, buna da dikkat edelim, tamam mı? Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Bakıyorum kesirlerime bir bölü iki, bir bölü on beş, bir bölü yedi, bir bölü dokuz. Bakın küçükten büyüğe en küçüğünü bulacağım. Hemen bulduk. Paydaya baktım. Payda biri ikiye bölünmüş, biri on beşe bölünmüş, yediye bölünmüş, dokuza bölünmüş. on beşe bölünmüş bir parçası alınmış. Çocuklar bu en küçük kesirdir. Evet, bir bölü on beş küçük. Evet, bunu şöyle aradan çıkaralım. Sonra bakıyorum. Evet, bir bölü dokuz kesri. Bunu da aradan çıkaralım. O da küçük. bir bölü yedi kesrinden. Evet, sen de aradan çık ve bir bölü iki kesri. İşte çocuklar birim kesirleri bu şekilde biz küçükten büyüğe doğru sıraladık. En büyük bir bölü iki kesir. Tabii çocuklar bir bölü iki aynı zamanda yarım demektir değil mi? En büyük ikiye bölünmüş bir parçası alınmış. Diğerine baktığımda on beşe bölünmüş bir parçası alınmış. Çocuklar şimdi e, bu kesirleri sıralama ile ilgili olarak e, karşımıza problemler de çıkabilir. E, şimdi böyle bir problem de çözelim e, ve konuyu daha iyi anlamış olalım. Evet, sorumuzu okuyoruz. Semra, Metin ve Gülseren eşit büyüklükte bir lahmacun almışlar. Semra lahmacununu dört, Metin iki, Gülseren üç parçaya bölmüştür ve her biri bir parça yemiştir. Çocuklar bakın hepsi farklı sayılara böldü ama hepsi bir parça yedi. Yani birim kesir değil mi? Pay bir. Hepsi bir parça yedi.
Ve çocuklar bizden ne isteniyor? E, bu üç kişinin en çok lahmacun yiyenden en az lahmacun yiyene doğru sıralaması hangisidir deniyor. Şimdi hemen bakıyorum. Şöyle isterseniz e, bunu isimleri yazalım. Karışıklık olmasın çocuklar. Böyle kendi cümlelerimizle e, not almak önemli. Hepsinin lahmacunların büyüklükleri aynı. Şöyle birer bütün lahmacun. Semra lahmacununu dört parçaya bölmüş. Evet, dört eş parçaya bölelim. Bir parçasını yedi. Dörtte birini yedi yani. Bakalım Metin iki parçaya bölmüş. Şöyle Metin de ikide birini yemiş. Gülseren lahmacununu üç parçaya bölmüş ve o da bir parçasını yemiş. Evet çocuklar. Şimdi bizden istenen ne? Bu üç kişiden en çok lahmacunu yiyenden en aza doğru, yani en büyükten en küçüğe doğru sıralayacağız. En çok yiyen, bakıyorum, dörde bölmüş bir parça, ikiye bölmüş bir parça, üçe bölmüş bir parça. Evet, ben buldum çocuklar. En çok yiyen Metin. O zaman seçeneklere bakıyorum. Zaten çocuklar gördüğünüz gibi sadece B seçeneğinde Metin var. Diğer seçenekleri şöyle eliyoruz ama yine de hepsine bakıyoruz değil mi? İkinci fazla yiyen üçte bir Gülseren, evet, ve üçüncü Semra. Doğru çocuklar, B seçeneği olacak. En büyükten en küçüğe doğru sıralama Metin, Gülseren ve Semra şeklinde. Çocuklar burada da büyükten küçüğe, küçükten büyüğe unutmayalım, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi birim kesirleri karşılaştırma konusunu daha iyi kavrayabilmek için kesir takımları üzerinde inceleyelim. Şimdi birinci olarak gördüğümüz bu kesir takımı bir bütün kaç parçaya bölünmüş? İki parçaya bölünmüş ve bunun bir parçası bu oluyor çocuklar. Bir parçası bu. Şimdi bunu şöyle kenara bırakalım ve başka bir kesir takımımıza bakalım. Buradaki kesirimiz de çocuklar bir, iki, üç eş parçaya bölünmüş ve bir parçası çocuklar bakın. Bunun bir parçası da e, yani üçte biri bu kadar oluyor. Eğer dörde bölersek hemen dörde bölünmüş bir kesir takımı alıyorum. Çocuklar bakın bir, iki, üç, dört, bir parçası. Şöyle sırayla koyalım çocuklar. Bu ikide bir kesrimiz, bu üçte bir kesrimiz. Bakın çocuklar gittikçe küçülmeye başlıyor. Bu da çocuklar dörtte bir kesrimiz. Bakın bu da daha küçüğü. Bunları kenara koyalım ve e, bakalım beş parçaya bölünmüş olan bir kesir takımımıza bakalım çocuklar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş bir parçası. Ne kadar çok parçaya bölersem o kadar küçülüyor. Farkındaysanız bakın iki parçaya bölünmüştü. üç parçaya bölünen kesir birim kesrimiz. dört parçaya bölünen birim kesrimiz. Bakın bu da çocuklar beş parçaya bölünen, yani beşte bir olan birim kesrimiz. Gördüğünüz gibi ne kadar çok eğer parçalanırsa o kadar küçülüyor. Bakın çocuklar burada diğer kesrimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eş parçaya bölünmüş. Daha da küçülmüş. Bakın sekizde bire bakar mısınız çocuklar? Şurada e, aradaki farkları daha iyi görebilirsiniz. ikide bir, üçte bir, dörtte bir, beşte bir, sekizde bir. Ve son olarak çocuklar size daha da küçük kaç parçaya bölünmüş? Bakın bu da on iki eş parçaya bölünmüş. Şöyle yaparsam daha iyi görebilirsiniz. on iki parçaya bölünmüş. Yani on ikide bir kesri çocuklar. O da gördüğünüz gibi şu kesir. O zaman şöyle bakalım büyükten küçüğe doğru. ikide bir. Bakın çocuklar bu daha büyük. Gördünüz mü? Evet. dörtte bire bakalım. dörtte bir de çocuklar üçte birden küçük. Bakın. Şimdi beşte bire bakalım. Gittikçe küçülüyor. Ne kadar çok bölünürse, evet sekizde bir daha küçük. Ve en küçük on ikide bir. Tabii çocuklar payda ne kadar küçülürse gördüğünüz gibi e, o kadar şeklimizde çocuklar küçülmeye başlıyor. Şimdi çocuklar başka bir örnek üzerinden e, bu konuyu daha iyi kavramanızı sağlayalım. Şimdi bu bir bütün çocuklar. Tamam, bir bütünü iki parçaya bölüyorum. Bakın iki parçaya bölündüğü zaman böyle bir şekil çıkıyor karşıma. ikide bir. Sonra çocuklar yine bu bir bütünü eğer üç parçaya bölersem karşıma çıkan evet parçalara bakalım. Daha mı küçüldü? Evet çocuklar az önce gösterdiğim gibi daha da küçüldü. Dört parçaya bölersem bakıyorum. Evet parçalarım gittikçe küçülüyor. Dörde bölünce daha da küçüldü. Beşe bölünce daha da küçülecek. Altıya, yediye, sekize, ona, on ikiye, yirmiye ne kadar çok bölersem o kadar küçülecek çocuklar. Bakın beşe bölmüş olduğum e, kesirlerde parçalarım daha da küçük oldu. Gördünüz mü çocuklar? Evet, bakın.
Gördüğümüz bir, ikiye bölünmüş hali, üçe bölündü, dörde bölündü, beşe bölündü ve her birinde daha da küçüldü. Bir bütün, yarım, bakın üçte bir, dörtte bir, ne kadar küçüldüğünü de bu takım üzerinde görmüş oldunuz çocuklar. Bakın en küçük beşte bir kesri, dörtte bir, üçte bir, ikide bir ve bir. Yani birde bir kesri diyoruz çocuklar. Evet, bugün dersimizde birim kesirleri karşılaştırma ve onları büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralamayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.